Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız ama ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Kapışma Ligi'nin yeni haftasına hoş geldiniz. Akış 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 akış. Yeni ana Falcao'yu da çıkarmış bizim Ali. Falcao'su var, Neymar'ı var. Oo, iyi toplar almış. Bizimki Muslera, Umtiti, Pique, Digne, Sergio Roberto, Blind, Baka, Bakayoko, Sneijder, Depay, Mbappe, Messi. Messi çıktı bu arada, yeni Messi. Şimdi benim kaptan ilk öncelikle Mbappe. Neyse, ayarlar böyle. Bir dakika. Ayarlarımız böyle. Şimdi o zaman hazırsak. Bir dakika ya, şu stadyum şeyini değiştirelim. Hep kış oluyor. Azıcık da yaz olsun. Güzel olsun. Normal olsun. Normal olsun aynen. üç iki bir o zaman başla. Heyecanlı olanlar yazsın. Heyecanlı olanlar yazsın. Rı rı rı. Gal, ra ra ra. Trabzon'la berabere kaldık ya iki iki. Yani iki sıfır iki iki maç. Klasik ya bizim Trabzon'la bu maçlarımız. Bu arada benim altı puanım var. Onun üç puanı var. Kanalında yendi bir maçta. Benim de onun kanalının ismi Pro Ali de. Yazıyoruz çıkmıyor işte. Çok az abonesi var. Ben bile zar zor abone oldum. Beni yendi bir sıfır kanalında. Be, benim statlarımın hep... Bir dakika dur dur. Heh, tamam. Arkadaşlar Ali'ye söyledik. Şöyle yapacağız. Şarj ediyormuş. Şarj ayarlamadan neden geldiyse. Şarjı ayarlamadan videoya girmişiz. Bir dakika durun, takalım o zaman. Hı, okey. Tamam, taktık. Devam. Hatta ben durun yerime geçeyim mi? Hatırladınız mı Memphis Depay yine gol attı be adam. Memphis Depay. Sidibe, Sidibe, Pique, Pique, Pique. Sneijder gönderdi. Memphis Depay alır mı onu? Alır belki. Hadi be. Depay fenasın sen. Aa, Neymar'a dikkat. Roberto indirir. Aferin Roberto. Ama neden Williams'a? Başka adam yok muydu? Aferin Roberto. Ver şimdi sen de Blind. Messi. Çok güzel.
Mbappe verdi. Depay. Gol! La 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 la. Bir daha vuruyor Depay. Memphis Depay atıyor. Memphis Depay. Mbappe'nin asisti, Depay'ın golü. İşte bir uzun top mükemmel. Uzun top. Girdi Mbappe, çalım atıp verdi Depay, ters köşeye yatırıyor. Memphis Depay gol krallığında bu arada birinci. Birinci Mbappe, ikinci Depay, üçüncü ee, Wijnaldum, sonuncu, üçüncü Wijnaldum, işte bu kadar. Başka da gol atan yok. Aslında hepsi birinciliği paylaşıyor ha. Hepsinin gol sayısı eşit çünkü. Yeniden Depay. Depay verdi. Mbappe. Mbappe. Şu anda işte Mbappe gol kralı. Mbappe şu anda işte gol kralı. Reisimiz bizim gol kralı. Kalede de her zamanki gibi Muslera. Mustoş Muslera. Bir şey yapacağım. Şşş, sessiz olun. Sessiz olun. İşte geliyor. Özel harekat. Yapabileceğim. Çok merak ettim. Neyim? Oha. Muslera'ya bakın. Aa! Kale boş. Hoppala. Ver yeri Muslera. Heh. Lallana'ya mı Henderson'a mı ne takılmıştı? Aa geçti. Yok artık ya. Muslera ile gol atıyordum. Ya Muslera. Ver. Çok güzeldi ya. Muslera ile gol atıyordum. Muslera. Heh tamam. Durun top Muslera da olsun. Falcao. Kale boş. Heh okey. Bir dakika. Gel. Gel oğlum. Ver oğlum. Hı, tamam. Koş Muslera. Koş oğlum. Allah ne verdiyse koş. Ya şu Falcao'ya takılıyor ya ikide bir. Valla bizde ne var ne yok. Her Galatasaraylı'yı açtık ha. Her Galatasaraylı'yı açtık. Gelmesin Falcao ya. Zaten yavaş Muslera.
Ya Lallana. Muslera ile gol challenge. Muslera ile gol challenge yaptık ya. İkinci yarı. Muslera hata yapma da. Ya var ya bir adam geçemiyor ha. Ekten duvar gibi bir şey ölmüşler artık Muslera. Oh. Abim gol atamıyorum ki. Neyse ya free kick mi oldu Muslera ile kullanırız. Şakası olmayacak gibi gözüküyor. Of of. Ya atamadık ya, ben ona üzüldüm. O karşı karşıya iki kere karşı karşıya kaldı. Nasıl atamadı ya Muslera? Ya yok artık ya. Hı. Buraya Mbappe. Hadi bir. Aha Muslera geliyor şimdi kornere. Gerçekten Muslera'yı çağıracağım. Çağrılıyor mu? Yok çağrılmıyor. O zaman ne yapacağız? Bir dakika. Ha. Muslera. Süre sayıyor, süre sayıyor, ver. Ver sen de geri Muslera'ya da pay. Çocuk orada tek kaldı ama hiç yardıma gelen yok ki ya. Anca oturuyorsunuz yerinizde takım.
<sighs> Yapmışım, faul yapmışım. Bizdeki peste, bizim pesteki faul bu. Muslera! Bir önceki maçta da Muslera deli oğlana dönmüştü videoda, hatırladınız mı? Açıyorum Muslera'yı. Hı, güzel. Messi sanki indirecek. Messi topa vurmaz, adama kafa vurur anca. Boyu küçük ya, o kadar zıplayabiliyor. Yanlış vurunca da kafaya. Piku, Pique, Pique. Ona değil işte. Güzelmiş ya. Depay elli metreden kafa vuruşu ve gol. Memphis Depay mükemmel bir gole imza atıyor. Depay, Depay, Memphis Depay. Silva. Lallana. Falcao Garcia. iki bir. Yükleniyoruz. Şimdi Mbappe topu oyun alanında tutmayı başardı. Verdi. Messi ortayı yaptı. Depay'a gelmedi, benim adama çarptı. Son anda çıkardı savunma oradan. Şimdi etkili hata çıkabilirler Neymar. Bir şey diyeyim mi? Gol yersek çeviremeyiz iki iki. Ah, de Pique. Verdi Messi. Yürü Messi. Koş Messi. Coş Messi. Yap ortanı Messi. Vur Mbappe. O ne gol be adam. O ne gol be adam. Evo. Mbappe. O ne gol. Pozisyon tekrarına bakalım Ali. Of. O ne gol. Adam nereden geldi de vurdu kafayı ya.
Baksanıza ya. Bakın orta geriden geldi, vurdu kafayı, golü attı. Gerçek bir Mbappe ruhu budur. Bizdeki Mbappe gerçek Mbappe işte. Öbürlerinin hepsi çakma. Bizdeki gerçek Mbappe. Hadi şımaralım hadi. Rakibin averajı artsın hadi. <laughs> Averajları arttı. üç iki. Sıkıntı yok ama. Aldık maçı, aldık. Maçı alıyoruz. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşürken çıkın çıkın. Bye bye.